Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, imanınızı la ilahe illallah ile yenileyiniz. Yani bizim her an, her vakit, her saniye ölen zerrelerimiz var, yeni yerine yeni gelen zerrelerimiz var. Onların la ilahe illallah ile yenilenmesi lazım. Duygularımız, düşüncelerimiz, kalplerimiz, kalbimiz her an la ilahe illallah haki-, hakikatiyle yenilenmesi lazım. Bir, bir anı seyyaleyi bile boş bırakmamamız lazım. Efendimiz buyuruyor, diyor ki, Ceddüdü imaneküm bi la ilahe illallah. İmanınızı la ilahe illallah ile yenileyiniz buyurmuştur Efendimiz. Ve ümmetini sürekli tecdid-i imana davet etmiştir. Zira mektubatta da vurgulandığı üzere nefis, heva, vehim ve şeytan az çok her insana hükmetmekte, onun gafletinden istifade ederek pek çok hile, şüphe ve vesvese ile iman nurunu kaplamaktadır. Onun için her gün, her saat, hatta her vakit imanı cilalamaya ihtiyaç vardır. Dün her açıdan tenevvür etmiş olsanız dahi bugün de arınmalı, aydınlanmalı ve nurlanmalısınız. Dünkü zaman ayrı bir fasıldı. Bugünkü zaman da tenevvüre muhtaçtır. Dünkü vücudunuzun zerratının bazıları ölüp gitti. Cenab-ı Hak bugün bünyenizde yeni zerreler halketti. Onların da imanın nurundan nasiplenmeye ihtiyacı vardır. Dolayısıyla değişmeler meydana geldi. Bilgi adına yeni müktesebatınız hasıl oldu. Onların hepsinin sizin renginizi ve imanınızın desenini alması gerekmektedir. Bu açıdan teminat altında olduğunuz mülazasına asla kapılmamanız ve hep yenilenme peşinde olmanız icap etmektedir. Yani sürekli la ilahe illallah diyerek imanlarımızı yenilemeliyiz. La ilahe illallah Muhammed La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek imanlarımızı yenilemeliyiz. Her an kalbimiz değişmekte. Kalbimizi evirip çeviren Allah'ım kalbimizi dinin üzerine sabitleyip perçinle, perçinle diyerek dua etmeliyiz ve la ilahe illallah diyerek imanlarımızı sürekli yenilemeliyiz. Hayırlı günler diliyorum sevgili seyircilerim.